Merhaba, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı için İzmir İzmir Kent Kültürü ve Sanat Dergisi'nde makalem ve şiirim yayınlandı. Sizler için bunu şiirimi okuyacağım. Here is our city's Culture and Art Magazine, İzmir İzmir City Culture and Art Magazine, my uh, column and my poem uh, about uh, nineteenth of May of uh, Atatürk's Memorial and International Youth Day. I'm going to read my poem now. Kurtuluş Yolculuğu. Samsun'a uzanan deniz yolculuğu. Milletimize oldu kurtuluş umudu. Mustafa Kemal'in liderlik duruşu Samsun'da başlattı güneşin doğuşunu. İnsanlarımızın içindeki vatan toprak sevgisi, Mustafa Kemal'in bağımsızlık girişimleri, ortaya çıkardığı ülkemizin milli mücadelesini. on dokuz Mayıs on dokuz muhteşem bir yol hikayesi. on dokuz Mayıs'ta Samsun'a ulaştı gemimiz. Kurtuluşa inandı milletimiz. Dinamizm dolu gençliğimiz, on dokuz Mayıs'ı gençlerimize armağan etti önderimiz. Mustafa Kemal ve yanındakiler halkımızı Samsun'dan harekete geçirdiler. Mustafa Kemal Paşa'nın yaptığı mücadeleler on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan kurtuluş yolculuğunu müjdeler. Bu arada benim on dokuz Mayıs doğum günümdü. Şehrimizin Kültür Sanat Dergisi'nde doğum günümde bu şekilde özel olarak yazıyla kutlandı. Uh, this day was also my birthday and my Culture and Art Magazine celebrated my birthday, published on this uh, page on the magazine. That's all.